Project Zomboid rehber serisinin bu videosunda pille çalışan lambaların nasıl yapılacağından bahsedeceğim. Özellikle elektrikler kesildikten sonra barınağınızın bu şekilde karanlıklar içerisinde kalmasını istemiyorsanız veya ben jeneratörden daha fazla tasarruf edeceğim, benzinim daha az azalsın diyorsanız çok işinize yarayacak bir bilgi. Fakat bunu yapabilmek için elektrikçilik yeteneğimizin beş seviye veya üzerinde olması gerekiyor. Bu seviyeye çıktıktan sonra bir e, tornavida ve elektronik hurda yardımıyla çok kolay yapılabilen bir e, tarif. Ampulümüzün yanına gelip pil konnektörü yap seçeneğine tıklıyoruz. Konnektörümüzü bitirdikten sonra e, sevdiğimiz renk bir e, ampulü takabiliriz. Ben mor getirdim. Daha sonrasında ampulümüzü taktıktan sonra pilimizi de ekliyoruz. Ve hazır. Bu şekilde pille çalışan ampul yapıp e, karanlıklardan ve jeneratör benzininin fazla harcanmasından korunabiliriz. Herkese şimdiden kolay gelsin.